Çalılara girmeden oynayacağız bugün. Hadi hemen başlayalım. Ben bir takım arkadaşımı davet edeceğim. 7030 kupalı. Arkadaşlar gelmiyor, neyse. Takımdan ayrılalım. Çalılara girmeden kazanmaya çalışacağız. Ama haritada çok sıkıntı. Lan! E ne olacak şimdi? Arkadaşlar oradan geçebilirim var. Ben burada kalmam oğlum. Var ya, harbi diyorum, ben burada kalmam. Sadece buradan geçebilirim aga. Diğer turlarda girmem. Zaten pek de kullanmıyorum çalıları. Kaçalım lan. RT bizi kesecek vallahi. Arkadaşlar RT karakteri bozuk diyorlar ama bence gayet güzel bir karakter. Neresi bozuk? Yok. RT'yi orada gördüm az. Lan yanlış yere attık. Bunlar orada yesin birbirlerini. Look. Lan kaç. Lan! Lan! Huh! Son anda kaçtım. Lan artık! Altıncı oldum. Başaramadım. Ama bence güzeldi yine. Artı bir kupa geldi. Çok iyi. <laughs>